ÜÇOCAK Belediyesi tarafından 1. Yaza Merhaba şenlikleri düzenlenecek.
Elazığ'ın Arıcak ilçesine bağlı Üçocak Belde Belediyesi tarafından 1. Yaza Merhaba şenlikleri düzenlenecek. Şenlikler 23-24 Temmuz tarihleri arasında Üçocak Millet Bahçesi'nde gerçekleşecek. Üçocak Belediye Başkanı Yılmaz Yegül, şenliğin düzenlenme amacından bahsetti.
Beldemiz biliyorsunuz Elazığ'ın en uzak yerlerinden bir tanesidir. Özellikle bizimle Diyarbakır arasında geçmekte olan Dicle Nehri'nin ana kolu olan Tegre Çayı'nın hemen bitişinde bulunan beldemize ait 14 dönümlük Millet Parkı ve Bahçesi, yanında tarihi Tegre Köprüsü ve geçmekte olan Tegre Çayı'nın tertemiz bir suyu, berrak suyu özellikle yaz aylarında Arıcak ilçesini ve çevre köylerin, bölgenin insanları hafta sonları piknik alanlara gelip buraya geçirmekteler. Biz de bunu düşünerek özellikle yaz aylarında işte gençlerimiz olsun, orta yaşlarımız olsun, gel burada suya girmekteler serinlemek için. Biz de orada doğal olarak doğal havuzlar oluşturduk. İşte büyük kategori için, küçük kategori için 2-3 tane, 2 tane büyük havuz, 2 tane, birer tane küçük havuz oluşturduk. İşte toplam 3 tane havuz oluşturduk. İşte düşündük, taşındık, bunları bir geleneksel hale getirmek için, festival hale getirmek için bu sene ilkini düzenlemeyi şu anda planlamaktayız, planladık işte.
Şenliğin içeriği hakkında bilgiler veren Başkan Yegül, şenliği geleneksel hale getirmek istediklerini söyledi.
Mesela Cumartesi Pazar günü birincisi Yaza Merhaba Şenlikleri adı altında. Bu şenliklerin içerisinde özellikle yüzme yarışları var, plaj voleybolu var ve buna benzer daha değişik serbest su etkinlikleri falan var. Bunu da her yıl özellikle Temmuz ayının sonlarına doğru, Ağustos'a girmeden Temmuz ayının sonlarına doğru yapmayı inşallah geleneksel hale getireceğiz. Bu senede ilkini şu an düzenleyeceğiz. Bunu seneye birinci, ondan sonrası inşallah nasip kısmet olursa böyle geleneksel hale getireceğiz. Vatandaşlarımızı, halkımızı davet ediyoruz. Cumartesi saat öğleden sonra 3'te başlıyor etkinliğimiz. Pazar günü akşam saat 8'de bitiyor. Bütün halkımızı davetli, herkesi bekliyoruz.